Merhabalar, ben Profesör Doktor Hüseyin Cengiz, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanıyım. Bugün gebelikteki hurafelerden biraz bahsetmek istiyorum. Bugün günümüzde e, gebelikte aslında bu heyecanlı serüvende gebeliğin nasıl olacağına dair bize yardımcı olacak çok fazla kaynak var. Gerek medyadan, sosyal medyadan, internet mecrasından, gazeteden veya görsel medyadan çok güzel ve doğru bilgilere ulaşsak da çevremizden ne yazık ki bazen yanlış olabilecek bir takım hurafelere maruz kalabiliyoruz gebelik sürecinde. Bugün bunların aslında neler olduğunu ve doğrusunun ne olduğunu anlatmaya çalışacağım sizlere. yedi aylık çocuk da bugün yaşıyor, sekiz aylık çocuk da bugün yaşıyor doğduğu zaman. Bugün beş yüz gramın üstündeki bebekleri çok rahat, hatta altındakileri bile yaşatabiliyorlar yeni doğan uzmanları. Ama yedi aylık doğan bebek sekiz aylığa göre biraz daha fazla uzun süre yoğun bakımda kalır. Biraz daha fazla uzun süre küvezde kalma ihtiyacı duyacaktır. Ekstra bakım daha uzun sürecek yani. beşinci aydan sonra aslında mide ekşimesi değil, mide ekşimeleri daha önce bile ortaya çıkıyor ama bunun temel sebebi aslında bizim e, yemek borumuzun e, altındaki basıncın gevşemesi, yani mide ekşimesi dediğimiz reflü, yani gastroözofageal reflüdür. Bu da aslında gebelikteki doğal bir süreçten kaynaklanmaktadır. Bebeğin saçlarından değildir. Ya bugün e, biz bebeğin cinsiyetini ileri teknolojiyle belirleyebiliyoruz aslında ama tatlıyla veya ekşiyle değil. Bugün çok ileri teknoloji, genetik incelemeyle bebeğin cinsiyeti belirlenebiliyor öncesinde. Fakat bu ülkemizde yasal değil. O yüzden bugün e, herhangi bir çift ülkemizde bebeğin cinsiyetini kontrol edemez. Biz bebeğin cinsiyetini kemik yapısından anlayamıyoruz. Bebeğin cinsiyeti zaten e, genellikle on altıncı haftada biz kesin bir şey söyleyebiliyoruz. En erken de on ikinci haftada, yani üç aylıkken bebeğin cinsiyetiyle ilgili yorum yapabiliyoruz. Gebeliğin ilerleyen aşamalarında aslında gerçekten bebeğin yeri daralıyor. Çünkü suyu yavaş yavaş azalıyor. Ancak bebek bundan rahatsız olmaz. Bu doğal bir süreçtir. Normal kırkıncı haftaya geldiği zaman doğuma kadar bu bebeğin yeri bebek için yeterlidir. Çok da kolaylıkla doğumunu sağlayabilir. Bugün günümüzde doğum ağrıları gerçekten korkulan, çekinilen bir şey ve epidural anestezi veya analjezi bize bu konuda çok yardımcı oluyor. Bahsedilen riskler, sakat kalma vesaire gerçekten çok çok nadir görülen risklerdir. Bunlar da doğru hasta seçimiyle, doğru uygulamalarla çok minimalize edilebilir.
Aslında bulantısı, aslında kız bebeğe gebe kalanlarda bulantının biraz daha fazla olduğunu biliyoruz. Bunun kısmen doğru bir yönü var. Ama tabii her bulantısı fazla olanın da kız çocuğu olacak diye bir şey yoktur. Bu bizim en çok korktuğumuz, aslında en çok da çekindiğimiz ve bizi çok zorlayan bir durum. Özellikle muayene etmek istediğimiz hastalarda bu hurafe yüzünden çok fazla direnç görüyoruz. Ancak bu kesinlikle doğru değil. Ne muayene ne de ultrasonografi, vajinal yoldan yapılan hiçbir şekilde bebeğe veya anneye veya kadına herhangi bir zarar vermez. E, tabii ki bu, bunun doğru olmayacağını herhalde herkes tahmin edebiliyordur. Çil genetik bir yapıdır yani. İkisi de Shettles yöntemi de Çin takvimi de ikisi de bugün hala güncel, insanların merak ettiği iki konu. Bebeğin cinsiyetini belirlemek için özellikle bize de çok soru geliyor bununla ilgili sosyal medyadan. Ancak e, ikisinin de bilimsel olarak bugün bir geçerliliği olmadığını biliyoruz. E, yani ikisini de uygulayıp yapıp da başarısız olan veya tesadüfen başarılı olan da var. Çünkü bebeğin cinsiyeti zaten yüzde elli erkek, yüzde elli ihtimalle de kız oluyor. Ancak Shettles kendi yazdığı kitapta başarısının yüzde altmış civarında olduğunu söylüyor. Fakat yine de bugün bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış ne Çin takvimi ne de Shettles metodu kanıtlanmış metotlar değil. <laughs> Bu da gerçekten enteresan bir hurafe. E, hamileyken canınızın her çektiğini yiyemezsiniz. Bizim gebelikte yiyemeyeceğimiz şeyler var. İşte sakatatlar, bozuk süt ürünleri, süt, bozuk et veya bazı balıkları gebeyken tüketemiyoruz. Özellikle her canın çektiğini yemek biraz sıkıntılı olabilir. Mutlaka hekim kontrolünde olmalı. Ancak yediğinizde de bebeğinizde herhangi bir iz çıkmaz elbette. Ee, bunun bir tabii ki gerçek olmadığı herhalde tahmin edilebiliyordur. Ee, kordon dolanmasını çok öngörebileceğimiz bir durum değil. Kordon dolanması genellikle uzun kordonda görüyoruz. Bazı gebeliklerde kordon daha uzun oluyor. Bu olgularda karşımıza çıkabiliyor ama bu ayak ayak üstüne atmayla olmuyor tabii. Ee, ben bu şekilde bebeği, gebeyi yüksekten atlatılan bir gebe görmüştüm ama ayağı çatlamıştı o gebenin. Tabii bu normal bir şey değil. Ancak gebenin hareket etmesini tabii ki öneriyoruz. Ama bu içerideki bebeğin pozisyonunu kolay kolay değiştirmez gebenin hareketi. Hatta ben kendim e, Anadolu'da çalıştığım zaman yerde süründürülen gebe de görmüştüm bebeğin pozisyonu değişsin diye. Ama bunların hiçbiri gerçek değil, doğru da değil, aksine zarar da verebilir.
Hamile kadın rahatlıkla saçını kestirebilir, rahatlıkla saçını da boyatabilir. Hele ki on on ikinci haftadan sonra çok kolaylıkla saçını boyatabilir. Saçla ilgili her şeyi yapabilir hamileler. Ya bu tahminler çok hoş aslında, çok tatlı, benim de hoşuma gidiyor. Bunlar e, heyecanlı, tatlı şeyler. Yani gebeliğin böyle e, tatlı sonuçları ama tabii ki herhangi bir bilimsel geçerliliği yok. Karnının sivri olmasıyla alakalı bir durum yok. Karnının yapısı hem kişinin kendi vücut yapısıyla alakalı, hem de bebeğin yapısıyla alakalı, hem de rahminin yapısıyla alakalı. Bazı insanların rahmi daha oval, daha yuvarlak, bazı insanların rahmi daha dik duruyor veya karın yapısıyla da alakalı. Yani koronavirüs aşısı e, neredeyse bir yıldır çok yoğun bir şekilde tartışılıyor, konuşuluyor. Özellikle aşının ilk çıktığı dönemler gebeliğe, gebelere uygulanması konusunda çok ciddi bir çekince vardı gebelerle ilgili. Ama yurt dışında bizden daha önce başlamıştı bu ve gerçekten binlerce gebede uygulandıktan sonra biz aslında neredeyse Türkiye'de uygulamaya başladık bunu. Ve biz de kendi gözlemimizde de Covid aşısı yapılan, hem gebelikten önce yapılan hem gebelikte yapılan herhangi birinde herhangi bir bizim pratik gözlemimizde bir yan etkisini bile görmedim yani ben açıkçası gebelikte. Ee, ama tam tersi şunu gördüm. Aşı olmayıp da Covid'den e, bebeğini kaybeden, erken doğum olan, hatta anne ölümüyle bile karşılaştık maalesef. O yüzden aşıyı gebelikte e, çok ciddi bir şekilde savunuyoruz. E, çünkü çok aksi durumlarla karşılaşıyoruz. Hala şu anda, hali hazırda bugün Şubat iki bin yirmi iki itibariyle benim en az beş tane gebem şu anda Covid pozitif. E, bu anlamda ki bunlar aşılı, aşılı oldukları için şu anda çok rahat geçiriyorlar. E, Covid aşısının ne erkekte ne kadında da kısırlık yapmadığını kesinlikle biliyoruz. Bugün elimizde böyle bir veri yok. Bunu iddia edecek bir veri de yok. O yüzden gönül rahatlığıyla gebelik planlayanlar da, gebeler de tüm gebelik haftalarında Covid aşısını uygulayabilirler. Çok güzel. Bebeğin gamzeli olmasını elbette istiyoruz ama ayva yemekli olmuyor bu. Nereden çıkmıştır böyle bir hurafe onu da bilmiyoruz açıkçası. <laughs> Bu da benzer. Bebekler doğduğunda zaten belli bir miktar tüyle doğuyorlar. Belki buna bir atfen böyle bir şey çıkarılmış olabilir ama bunun bir gerçeklik yönü yok tabii ki. Soğuk şeyler yenmesi, içmesi zaten bizim annelerimizin de bize söylediği bir şey, klasik bir şey ama tabii alakası bile yok. Anne karnında zatürrenin soğuk şeylerle bir ilişkisi yok ama anne karnında zatürre diye bir şey gerçekten de var.
Ee, böyle bir şey tabii ki yok. Çok alakasız bir şey. Zaten anne karnında uzun süre bebek zaten kakasını yapmıyor çoğu bebek. Bu bize de çocuklukta söylenen bir şey. Bu çok geçmişten gelen bir hurafe. Esmerlik veya sarışın olmak genetik yapıdır. Yapıyla alakalıdır tabii ki. Ya aslında bu böyle çok e, bu çok duyduğumuz bir şey. Yani işte eğilme hamileyken kalkma, uzanma vesaire bunların hiçbir geçerlilik şeyi yok. Yani gebelikte herhangi bir ciddi risk faktörü olmadan, aktif kanaması vesaire bir şey olmayan herhangi bir kadında hiçbir biz e, hareket kısıtlaması yapmıyoruz. Çünkü gerçekten de eğer bebek genetik olarak sağlamsa o bebek siz uzansanız da, yatsanız da, kalksanız da, koşsanız da, spor da yapsanız o bebeğe bir şey olmuyor. Ama bazı bazı hastalar var. Onları neredeyse yatağa böyle e, yataktan hiç kaldırmıyoruz gebelik boyunca. Bebek yine kaybediliyor, yine düşüyor. Bu tamamen aslında öncelikli olarak bebeğin genetik yapısıyla alakalı, sağlığıyla alakalı yani. O yüzden uzanmak, eğilmek, kalkmak, doktor aksi söyle, söylemedikten sonra gayet serbesttir.